Şu anda Akgöl, Ereğli Akgöl sazlıklarında bulunmaktayız. Baharın gelmesiyle birlikte binlerce flamingo buraya gelmiş durumda. Burada şu anda otuz beş kırka yakın kuş çeşidi barınmakta. Göç yolları üzerinde olduğundan dolayı. Başta flamingo, pelikan, angut, ondan sonra uzun bacak, çeltikçi, birçok ördek ve kaz çeşidi vardır burada. Biz işte gün batımında güneş doğarken yansıma ve değişik kuşların tamamı hareketlerini çekmekteyiz. Güzel bir bölge kuş için. Fotoğrafçılar için de çok güzel çekimleri yapabilecekleri, kuş çekimleri yapabilecekleri güzel bir bölge burası.
Biz burada çobancılık yaparız. Burası bizim Akgöl'ümüz. Tatlıkuyu Akgöl'ü. Kuş cenneti. Buraya işte kuşlarımız gelir. Ondan sonra yazın da gelir, kışın da gelirler. Burada işte yerleşirler. Burada işte suyu görüyorsunuz, suyu var. Ondan sonra şeyleri var. Akgöl işte burası güzel bir yer yani.